Yaklaşan yerel seçimler öncesi AK Parti Belde Belediye Başkan Aday Adaylığını açıklayan Vahap Karaaslan, il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı.
Rabbim utandırmasın inşallah.
AK Parti Elazığ Merkez İlçe Başkanı Ömer Faruk Çelik, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin hayırlı olmasını temenni etti.
Bugün Güzide beldemiz Yurtbaşı Belediye Başkan aday adayı olarak Vahap Karaaslan kardeşimiz huzurlarınızda aday adaylığı için bulunmaktadır. Bizler AK Parti İl Teşkilatı olarak dokuz Kasım'da başlatmış olduğumuz aday adaylığı sürecini yirmi iki Kasım itibariyle sonlandıracağız. Bunlar tabii belediye başkanlığı süreciyle alakalı. İl Genel ve Belediye Meclis üyeliği ile alakalı seçim startı ise üç Aralık'a kadar devam etmektedir. Partimize yoğun bir teveccüh bulunmaktadır. Ben e, iki bin yirmi dört yerel seçimlerimizin partimiz, ilimiz ve özellikle de Yurtbaşı beldemiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
AK Parti Yurtbaşı Belde Belediye Başkan Aday Adayı Vahap Karaaslan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı Türkiye Vizyonunda Yurtbaşı beldesini daha iyi yerlere getirmek için hizmet etmek istediğini ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız, Türkiye Cumhuriyeti birinci Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun yol arkadaşları, dava arkadaşları başlatmış oldukları AK Parti'nin güçlü kadrolarıyla başlatmış oldukları Türkiye Yüzyılı vizyonunda bizler de beldemizi daha iyi yerlere, daha güzel yerlere getirmek için, daha güzel hizmetler yapabilmek için bu yola başlayaraktan Bismillah dedik. Rabbim yardımcımız olsun, dostlarımıza, bizi dostlarımıza karşı mahcup etmesin.